Kafa Topu ikiden herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Olcay Tok, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, e, güzel bir güncelleme geldi. E, onu bildirmek amaçlı bu videoyu çekmek istedim. Bazı bilmeyen arkadaşlar olabilir. E, bildirime neler geldi arkadaşlar? Yani e, bildirim geldi derken e, bu arada Kafa Topu beta sürümüne geldi. Diğer Kafa Topu'na baktım. Onda bir güncelleme göremedim arkadaşlar. Eğer geldiyse de yorumlara yazabilirsiniz. Ama, ama bende normalde gelmemiş ama beta sürümüne geldi. Yani bu güncellemeyi beta sürümde olan arkadaşlar yapabilir. Şuradan güçlere girelim. Şuraya gördüğünüz için, gördüğünüz gibi arkadaşlar kilidi aç kısmında bastığınız zaman girmiyor. Güncelleme geldiği zaman düşüyor ama üç x daha e, onaylı değil. E, yani artık gelmiş arkadaşlar. üç x demek e, ciddi bir şey demek. Yani e, biraz maçlar kızışacak, ortalık karışacak diyelim. Gerçekten arkadaşlar üç x ciddi bir e, galibiyet serisi taşır. Yani iki sıfır, üç sıfır gerideyken bir üç x attık mı beraberliği yakalamak ya da öne geçmek çok avantajlı. Bir de bunun e, üç x yetenek kartını çıkarttığımızda slotu eklersek muazzam derecede güzel olabilir. Sizce arkadaşlar bu üç x'in gelmesi güzel mi olmuş, kötü mü olmuş, yorumlara yazarsanız ben de çok sevinirim. Valla bana göre aslında zevkli olabilir, keyifli olabilir, değişik maçlar olabilir. Yani üç x'i olup da e, sona taşıyıp da e, galibiyet almanız olabilir. Güzel bir taktiksel şeyler olabilir. iki x'leri başa alırsınız, üç x'i de sona alırsınız. En son özel gücünüz kaldığında rakibiniz zanneder ki bunda büyük kale var ya da küçük kale var diye düşünür. Normalde genelde öyle olur. Ama üç x sona koyduğumuz zaman büyük kaleyle birleştirip yani birden öne geçme avantajımız olabilir. Yani değişik kurgular yapılabilir arkadaşlar. Yani bana göre güzel olmuş. Ya deneyip görmek lazım, oynamak lazım. Ve arkadaşlar şuradan bir çıkalım. E, güçlerde dediğim gibi e, bu gel dedik. Karakter kısmına geldiğiniz zaman arkadaşlar yetenekler bölümüne baktığınız zaman e, yetenek kartına girdiğimiz zaman evet on zıplama, on boyut, on şut, on hız, e, diğerinde zaten yok. Diğerleri özel güç zaten. Yani e, hızların olması da bayağı efsane arkadaşlar. Yani şöyle düşünün. <clears throat> Şimdi Flashbang çok güçlü. Bir sonraki karakterler tabii ki de Hüküm Lord'u, e, Cupid, Alamet, Sibercek, işte Gök Muhafızı, e, Yıkım Lord'u, bunlar falan geliyor. Ama bunlara on hızı eklersek arkadaşlar slota ya bir e, Flashpunk havasına gelebilir karakter. Yani bence bu küçük küçük karakterli kardeşlerim için bence iyi olmuş. Onlar çıkartırsa biraz daha karakterlerini güçlendirebilirler. Ya daha hızlı bir oyun sergileyebiliriz. Deneyip görmek lazım. Ya benim e, hoşuma gitti yani. Yani merak ediyorum arkadaşlar nasıl olacak. Hiçbir fikrim yok. Daha görüp oynamak lazım. Bu, ar- bu arada arkadaşlar e, yeni bir takım kurdum.
E, taraftar, e, taraftar takviyesi de yüzde sekiz yüz altmış e, olarak ben de belirledim. Takıma girdiği zaman e, benim şu anki takviyem sekiz yüz altmış. Ben bunu beş yüz yaptım arkadaşlar. Takıma gelebilirsiniz. Takımın ismi şu: Olcay Tok YouTube diye. Buraya gelip arkadaşlar e, beni seven arkadaşlar, bana abone olan arkadaşlar, benimle beraber bu yola devam etmek isteyen kardeşlerim ve arkadaşlar aktif olan kardeşlerim varsa takıma e, istek atabilirler. Ben de duruma göre, e, takım takviyesine göre, taraftar takviyesine göre kabul edeceğim arkadaşlar. otuz kişiyle devam edeceğiz. Aldıklarım olacak, alamadıklarım olacak. Alamadıklarım sakın darılmasın, gücenmesin. Yani takım halinde bir şeyler yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani hiç oynamayan, haftada bir kez oyuna giren arkadaşlar boşu boşuna istek atmasın. Aktif olan kardeşlerim varsa e, gelebilir. E, kanalıma abone olan kardeşlerim varsa özellikle onlar gelirse çok sevinirim. Hem YouTube kanalında hem Kafa Topu iki bölümünde <clears throat> hem takımın içinde beraber ilerlersek çok güzel olur arkadaşlar. Burada hem sohbetimizi yaparız. E, benim videolarım ve canlı yayınlarım olurken de ben buradan e, size linkini de atarım. Canlı yayın yapacağımı da söylerim. Erkenden haberiniz de olur. Güzel avantajlar sağlayabiliriz arkadaşlar. Takımın ismi tekrar söyledim arkadaşlar. Olcay Tok YouTube diye. Türk amblemi e, ve şu e, emojiyi kullandım. Yani emoji derken logoyu kullandım. Bilginiz olsun, büyük yazılarda Olcay Tok YouTube arkadaşlar takımın ismi. Herkesi beklerim. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Takım başvurusu yüzde beş yüz yaptım zannedersem. Ona bakabiliyoruz mu buradan? E, taraftar takviyesini galiba göremiyoruz. Takviye kaç yaptım diye göremiyorum ama zannedersem beş yüz arkadaşlar. En az beş yüz taraftar yaptım. Onu sonra ileride bir milyonu falan çıkaracağım arkadaşlar. Şimdi hani e, bütün kardeşlerim gelmesi için e, taraftar takviyesini düşürttüm. Bilginiz olsun. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. İsterseniz bir e, oyna kısmına geldiğimizde bir de şunu göstermek istiyorum. Kariyerde arkadaşlar e, çoğu şeyi açtık ama şuradan ilerleyemiyoruz. Takıldık kaldık on altıda. E, zannedersem slot açmak lazım. Yani slot derken e, ama benim bütün karakterlerim hepsini açtım. Açık olmayan karakter yok arkadaşlar. Yani çoğu da yedi seviye zaten, bak görüyorsunuz. Ya bunları bile şu altı kalmış. Şunlar şunlar kaldı. Onları da yedi yaparsak arkadaşlar kariyerde biraz yükselebiliriz. dokuz bin sekiz yüzde takılı kaldık. Kariyerde e, devam ediyoruz. Bu arada da Flashbank'ta da altmış yedi slotumuz var. Bunu da çıkartmak için çok uğraşıyorum. Ben e, pakete geldiğinde paketten satın aldım arkadaşlar. on sekiz doksan dokuza <clears throat> bu paketi satın aldım ama devamı maalesef gelmiyor. Şöyle şuraya girdiğimizde Özel teklifler arasına girdiğimizde yok arkadaşlar. Ya bir kere aldım, bir daha da düşmedi. Acaba Masomo bunu bir on iki saat sonra, yirmi dört saat sonra verir mi? Hiçbir fikrim yok. Verirse güzel olur. Başka türlü flash bank'ı çıkartamayacağız arkadaşlar. Yani bunu artık nasıl yapabiliriz? <laughs> Hiçbir fikrim yok. Evet arkadaşlar, isterseniz oyuna yavaştan geçelim. Ben şu kolu bağlayayım. <clears throat> Bir saniye arkadaşlar, kolu bağ- bağlıyorum şu an. Evet, kolu bağladım. Şu an P C'den oynamayacağız. Bir tane sizle beraber bir maç atalım. Evet, gelen rakibimiz bakalım kim olacak. Evet, Juan Fran Imperial takımından. Evet, şu an arkadaşlar bu arada e, soran arkadaşlarım da oluyor. Koldan da oynuyorum arkadaşlar ben. Şu an joystick'ten oynuyorum. Kolun markası S dokuz. Mavi joystick var ya arkadaşlar. Bunu da ben Trendyol'dan almıştım. E, yüz on dokuz ama öyle bir fiyata almıştım. Ama indirim vardı. yüz on yediye mi ne aldım indirim varken. Ama bazı doksan T L'ye alan kardeşlerim de vardı. Onlar nereden aldı bir fikrim yok. Ama arkadaşlar kol almanızı tavsiye ederim. Kol gerçekten güzel. Ne zamandır da kolla oynamıyorum ya arkadaşlar. Biraz alışamadım şu an. Evet, beş üç yaptık. Güzel, altı üç yaptık. Gayet güzel. Evet, Juan Fran altı dört Imperial takımından. Güzel, yedi dört yaptık. Evet, yedi beş oldu. Oo, yedi altı. Maç gidiyor. Evet, sekiz yedi yeniliyoruz arkadaşlar.
D J Janti ile müzik başlıyor.
Evet, sekiz sekiz, bakalım çevirebileceğiz mi? <laughs> Maalesef alamadık arkadaşlar. Berabere kaldık. Ne zamandır kolla oynamıyorum. Bu arada arkadaşlar kolla oynamak da çok avantajlı. Sağ ol kardeşim, teşekkür ederim. Eline koluna sağlık. Bol şans diyelim arkadaşımıza.
E, joystick'le oynamak arkadaşlar P C'den daha keyifli, bilginiz olsun. Gerçekten çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Severek aldım. Ama laptopa geçtiğim için, laptopta, laptopa da alıştığım için arkadaşlar, e, bir de büyük ekran olduğu için laptoptan oynamayı daha çok tercih ediyorum. Ama normalde gerçekten güzel F P S alıyorsunuz. <clears throat> Telefonunuz güzelse, sağlamsa ve, e, oyunda da Bluetooth özelliği çok iyi. Kopmalar falan olmuyor. Yani olanlar olmuş ama bende olmuyor. Ben gayet memnunum. E, benim gerçekten hoşuma gitti yani. E, almanızı tavsiye ederim. Eğer isterseniz de bunu nereden bulabilirsiniz derseniz, e, size linkini bırakırım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle videoların ve canlı yayınların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.